Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli Kara Kartal sevdalıları, son şampiyon ve önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak ve başarı hedefleyen Beşiktaş'ın, güçlü bir kadro için flaş isimlerle transfer görüşmeleri devam ediyor. Transferi bitirip bir an önce takımı tam kadro antrenmanlara başlaması, kondisyon ve taktik olarak hazır olmalı. Galatasaray'ın PSV karşısında aldığı farklı mağlubiyet ve oynanan oyun, Avrupa takımlarının maçlara hazır olduğunu gösteriyor. Kaliteli hoca Sergen Yalçın'ın güçlü takım için yapılan transfer çalışmalarını ve gelinen son durumu sizlere aktarmaya çalışacağım. İşte detaylar. Yeni sezon öncesinde kadrosunu kaliteli bir golcü ile güçlendirmeyi hedefleyen siyah beyazlılar, listesindeki isimlerle görüşmelerini sıklaştırdı. Beşiktaş'ta, Willian Jose ismi forvet transferinde ilk sıraya yükseldi. Mundo Deportivo'nun haberine göre, önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak Türkiye şampiyonu Kara Kartal, Real Sociedad ile temasa geçti. Real, Willian Jose'den kurtulmak istiyor ancak geçen sezon kiralık oynadığı Wolves geri istemiyor. 29 yaşındaki oyuncu için siyah beyazlıların satın alma opsiyonu dahil 6 milyon euroluk bir teklifte bulunduğu fakat İspanyol ekibi Real Sociedad'ın oyuncusunu daha yüksek bir meblağa satmak için bu öneriyi geri çevirdiği belirtildi. Bu gelişmeye rağmen, Willian Jose, siyah beyazlıların sakatlık sorunu nedeniyle Diego Costa'dan vazgeçmesinden sonra Beşiktaş'ın gündeminde öncelikli bir yer tuttuğu için yönetim İspanyol ekibine yeni bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Beşiktaş'ın Jose transferindeki en büyük şansının, her Brezilyalı'nın olduğu gibi onun da Türkiye'yi sevmesi olarak gösteriliyor. Ancak Beşiktaş bu transferde tek alternatif değil. Krasnodar, öncelikle bilgi almak amacıyla Jose'nin menajerine başvurdu. Fransız ekiplerinin de ilgisi var, Marsilya forveti yakından takip etmeye devam ediyor. Willian Jose, Imanol Alguacil'in komutası altında antrenman yapıyor. Şimdi gözler Beşiktaş'ın yapacağı son teklife çevrilmiş durumda. 29 yaşındaki 1.89 cm boyundaki Brezilyalı forvet Willian Jose profesyonel futbol kariyeri boyunca 366 mücadeleye çıktı. Bu periyotta Jose 102 gol atarken, 24'te asist yaparak toplamda 126 gole direkt etkide bulunmuş oldu. Forvet arayışlarını sürdüren Beşiktaş'ta adaylardan biri de Miguel Borja. Arjantin medyasına göre Borja ile anlaşma tamam, ancak kulübü Palmeiras'la sorun var. TYC Sports'un haberine göre Beşiktaş, Borja'yı teklif ettikleri yüksek dolar teklifi ile ikna etmeyi başardı. Ancak henüz Palmeiras'ı memnun edici bir transfer teklifi sunmadılar. Yapılan değerlendirmelere göre Beşiktaş Borja'yı istiyor. Ancak birinci önceliği değil. Aslında 4 milyon dolar, karşılanabilir bir rakam. Beşiktaş, Jose ve De Jong'dan sonuç alamazsa Borja'yı bitirecek. Beşiktaş, Avrupa'dan iyi bir teklif gelmesi halinde kaleci Ersin Destanoğlu'nu gönderip, yerine Medipol Başakşehir'den Mert Günok'u transfer etmek istiyordu.
Ancak Destanoğlu için beklenen rakamlar gelmedi. 20 yaşındaki eldiven büyük olasılıkla siyah beyazlı takımda devam edecek. Yönetim ise Ersin'in kalması halinde bile Mert'i kadroya katma kararı aldı. Yapılan görüşmelerde 32 yaşındaki kaleci, Beşiktaş'ta forma giymeyi kabul etti ve pazarlıklarda fazla zorluk çıkarmadan teklife evet dedi. Başkan Ahmet Nur Çebi, milli kaleciye 2 yıllık kontrat ve senelik 1 milyon euro maaş önerdi. Sabahın haberine göre siyah beyazlılar, Mert'in kulübü Medipol Başakşehir'e de 1 milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Yönetim, bayram sonrasında bu transfere nokta koyacak. Bu arada geçtiğimiz sezon turuncu lacivertlilerle 29 maça çıkan ve kalesinde 50 gol gören Mert, son haftalarda eldivenleri Volkan Babacan'a kaptırmıştı. İlk olarak Beşiktaş'la görüşen Ghezzal, menajerinin Galatasaray'la temas kurmasının ardından siyah beyazlılardan daha fazla yıllık ücret talep etmişti. Menajerin her görüşmenin ardından Galatasaray'a giderek, "Beşiktaş bize bu teklifi verdi," diyerek fiyat arttırması bardağı taşırdı. İki kulüp arasında mekik dokuyan menajerin bu tavrından fazlasıyla rahatsız olan Başkan Ahmet Nur Çebi, Ghezzal konusunda noktayı koydu. Menajerin tutumuna sinirlenen Başkan Çebi'nin artık fiyat arttırımına gitmeyeceği ve son teklifini yaptığı belirtildi. Ghezzal'in menajeri geçen sezonda benzer sorunlarla Beşiktaş yönetimini zorlamıştı. Hatta oyuncunun lisans işlemleri ve evrakları son dakika motorlu kurye ile Türkiye Futbol Federasyonu'na yetiştirilmişti. Sıcak transfer gündemini kanalımızda takip edebilirsiniz, saygılar.